Sayfamı oluşturdum Ali Bey. Adım adım dediğiniz her şeyi yaptım ve her gün düzenli paylaşımlarımı da yapıyorum hiç aksatmadan. 15 gündür özellikle bir ürüne odaklandım. <laughs> Sizin dediğiniz gibi fokuslandım resmen. Ve onun getirisini almaya başladım. Satışlarım güzel gidiyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Yani emeğimin karşılığını almak ayrıca bir mutluluk veriyor. Evde oturduğum yerde para kazanmaya başlıyorum. <laughs> Yani inanılır gibi değil gerçekten. Hatta bugün sabah uyandığımda mağazama baktım. Yüklü güzel bir alışveriş olmuş. İnsanlar artık hani kendisi de gelip mağazamdan alışverişini yapıyorlar. Böyle şeyler yaşıyorum bu aralar. Çok güzel.
Peki bir yıl sonra nereye gider sizce? Nasıl bir artık sizde bir şey oluşturmaya başladı? Ben satışlarınızı gördüğüm için acayip mutlu oluyorum. Emin olun sizden önce görüyorum.
Sağ olun, sağ olun.
<laughs> Çok çok mutlu oluyorum.
Sizlerin sayesinde Ali Bey. Yani ben bir yıl sonrasını hiç tahmin edemiyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
15 günde bu kadar olduysa gerçekten yani bu platformla daha önce niye karşılaşmamışım ona üzülüyorum. Yani hayal edilir gibi değil gerçekten.
Ama 15 günde olmadı. Siz paylaşımlar yapmaya başlamışsınız. Her gün paylaşım yapıyorsunuz, paylaşım yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Ve son 15 günde artık hani barajın kapağı açılır gibi, değil mi?
Hı hı. Evet.
Barajın kapağının bir kısmı açıldı gibi bir duruma dönüştü benim gördüğüm.
Evet, evet, aynen öyle oldu. Yani ben önce ürünleri tanıdım. İnanın bir öğrenci gibi şimdi ben her gün ders şeklinde çalışıyorum odaklandığım ürünlere. Defter oluşturdum. Videoları tek tek izliyorum, yazıyorum. O şekilde kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yetmediğim yerde soruyorum zaten gruplardan da. Yani böyle çalışıyorum ve her gün düzenli dediğim gibi paylaşımlarımı yapıyorum. Gecem gündüzüm yani bu oldu. Keyifli bir iş. Yani yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Hem keyifli hem kolay. Yani bu kadar kolay para kazanılabileceğini yani bilmiyorum <laughs> inanamıyor insan.
Bu öğrenme sürenizde maksimum 1 ya da 2 ay sürecek Işıl Hanım. Ve bir müddet sonra tamamen uzmanı hale gelmiş ve tıkır tıkır noktaya dönüştüreceksiniz.
Evet. Hı hı.
Ve belli bir müddet sonra da bu dijital mekanizmanın hazır cevaplarını falan kullanmayı keşfedeceksiniz.
Evet.
Ben sizin gelişiminizi söyleyeyim nasıl olacağıyla ilgili.
Evet. <laughs>
Onları da yönlendirdikten sonra artık böyle sabah kahvaltı yaparken bir taraftan çay yudumlarken bir taraftan tık linki atacaksınız, cevabı göndereceksiniz falan vesaire. Emin olun çok enteresan bir noktaya gidecek inşallah.
Aynen.
Çok daha ilerisini ben parlak görüyorum.
İnşallah Ali Bey.
Çünkü şey mantığını çok iyi kapmışsınız.
Hı hı.
Paylaşımı nasıl yapmakla ilgili oradaki dikkat çekme olayı dedim ya, ilk 2 saniye, 3 saniye.
Sağ olun. Hı hı.
Gerçekten çok çok iyi yakalamışsınız orayı. Tebrik ediyorum.
Sizin sayenizde sağ olun Ali Bey, sizlerin
Başarılarınız daim olsun. Sizler bu şekilde.